Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kirvem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirvem, söyle ne deyim, nere gideyim? Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kirvem, söyle ne deyim, nere gideyim?
Allah Allah.
Zor kirvem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor. Saçını başını yolmak zor kirvem zor. Zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor. Gül gibi sararıp solmak zor kirvem zor. Saçını başını yolmak zor kirvem zor.
Ağzına sağlık.
Evet, evet.